Girdi. Cumhurbaşkanlığı ve AK Parti'den de olaya tepki var.
Antalya Finike'de 6 ve 9 yaşlarındaki iki kardeşin cinsel istismara uğradığı iddiasıyla babaannelerinin şikayeti üzerine 6 Mayıs 2020'de soruşturma başlatıldı. 2019'da gerçekleşen istismarla ilgili iddianame hazırlandı, dava açıldı. Çocukların annesi ve üvey babası 16 Ekim 2020'de tutuklandı. Anne ve üvey baba çocukları babaannenin kasıtlı yönlendirdiğini iddia etti. 5 Ocak 2021'de sanıklar hakkında tutuksuz yargılama kararı verildi. Geçtiğimiz günlerde çocuklara ait olduğu iddia edilen dayak ve istismarı anlatan yazı ve resimler yayımlandı. Olayın yeniden gündeme gelmesi üzerine Elmalı Cumhuriyet Başsavcılığı dava süreciyle ilgili açıklama yaptı. Yeterli delil yokken ve delillerin karartılma ihtimali bulunduğu gerekçesiyle anne ve üvey babanın dava sürecinin başında tutuklandığı belirtildi. Ancak daha sonra delillerin toplanmasının ardından ve beyanlardaki çelişkiler nedeniyle tutuksuz yargılama kararı verildiğine dikkat çekildi. Başsavcılığın itirazı da reddedildi denildi.
Yargılama sürecinde alınan mağdur beyanları ve toplanan tüm deliller mahkemesince birlikte değerlendirilecek olup nihai karar bağımsız ve tarafsız yargıya aittir. Cumhuriyet Başsavcılığımız tarafından yargılama süreci titizlikle takip edilmektedir.
Adalet Bakanı Abdülhamit Gül de konuyla ilgili Hakimler ve Savcılar Kurulu'nun inceleme başlattığını duyurdu.
Çocuklarımızın cinsel istismarına hiç kimse hiçbir şekilde müsamaha göstermez, gösteremez. Yargı süreci devam ediyor. Süreci yakından ve dikkatle takip ediyor, sürecin hassasiyetine uygun her türlü tedbiri alıyoruz. HSK'da konu hakkında inceleme başlattı.
Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı da dava sürecinde devrede. Bakanlıktan yapılan açıklamada bakanlık avukatlarının tahliye kararına itiraz ettiği, yeniden tutuklama talebinde bulunduğu hatırlatıldı. Olayın kolluk kuvvetlerine intikal etmesinden itibaren çocuklara psikososyal destek verildiği belirtildi. Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın, takipçisi olacağız mesajı verdi.
Bu korkunç hadisede çocuk istismarına müsamaha gibi algılanabilecek kararlardan kaçınmak şarttır. Alçaklar en ağır cezayı almalıdır. Adalet için sürecin yakın takipçisi olacağız.
AK Parti Genel Başkan Vekili Numan Kurtulmuş, sürecin sonuna kadar takipçisi olunacağını ve adaletin bir an önce yerini bulması için hassasiyetle davranılması gerektiğini söyledi. AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik de davayı yakından takip ettiklerini belirtti.
Faillerin mümkün olan en ağır cezayı alması en büyük temennimizdir. Adaletin tecelli edeceğine inanıyoruz. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığımız, evlatlarımızı ihtiyaç duydukları hizmetlerle desteklemeye devam etmektedir. Evlatlarımız güven altındadır.
Davanın görülmesine 17 Eylül'de devam edilecek.